Perşembe gününden herkese merhaba. Tipimi göstereyim mi? Biraz göstereyim. <laughs> Şimdi biliyorsunuz ki doktorun birkaç öneride bulunmuştu. Mert işte onları alıp getirmiş. Şöyle hurma almış. Ben böyle büyük büyük seviyorum, etli etli. <laughs> Hurma almış böyle biraz. Onları bir yıkamam gerekiyor galiba. Bilmiyorum. Bir garip geldi ama. Ada çayı ya da ahududu çayı, ahududu <laughs> yaprağı çayı önermişti. Ahududunu bulamamış. Ada çayı almış. Hem Lipton'un almış hem şeyini almış. Doğadan markasını almış. Bunların şey yok demek ki. Organik olanı var ya hani siz söyleyin böyle yapraklı ıhlamur gibi. Sanırım yok aktarcıdan. Aktarcı direkt bunu vermiş. Yağ siparişi vermiş bir de şeye, eczaneye yokmuş. Akşam 6.30 gibi getireceklermiş depodan. Ben de şimdi Carrefour'dan bir şeyler sipariş verdim. Canım mantarlı makarna çekti. Yani kaç gündür çekiyor. Bugün artık üşenmeyip yapacağım böyle kremalı falan. Şöyle tam çavdarlı buğday ekmeğiydi aslında ama çavdar yollamışlar. Neyse. Ekmek aldık. Muz aldım. Muz da maşallah. Direkt Dominik'ten <laughs> koparıp getirmişler galiba. <laughs> İnternet alışverişleri biraz sıkıntı olabiliyor. Spagetti aldım böyle. Diğer makarna çeşitlerinden var da spagetti yoktu. Süt aldım. Süt biliyorsunuz ki en çok tükettiğim şey benim. Mısır aldım. Yine evde canım çekiyor böyle akşamları bazen. Evde olmuyor. Bugün de camdaki kız var, böyle dedim mısır patlatırım biraz yerim. Ondan sonra tuzum bitmişti. Tuz aldım. Kremalı mantar sosu aldım böyle ekstradan. Bunu hani üşendiğim zamanlarda yaparım diye. Biz böyle de çok yapıyoruz. Gayet de güzel oluyor. Böyle bir irmik helvası aldım arkadaşlar. Kavurmadan 20 dakikada hazır diyor. Ne zamandır Mert'le canımız çekiyor. Dışarıdan falan söylüyoruz ama böyle evde yapılan gibi olmuyor. Evde de biz beceremiyoruz bir türlü onun ayarını tutturmayı. Böyle paketli aldım. Her şey içinde. Bilmiyorum, inşallah yapabiliriz diye düşünüyorum. Belki bunu deneriz bu akşam Mert'e bağlı. Böyle bir krema aldım. Tereyağı bitmişti artık. Şöyle küçük bir tereyağı aldım şimdilik. Çünkü organik köy tereyağı alacağım. Bir de burada da mantarımız var. İyi, mantar kötü gelmemiş Allah'tan. Mantar aldım. Şu fişimizi hemen saklayalım. Önümüzdeki ay muhasebeci için.
Tamamdır. Ben şimdi yemeğe başlayacağım. Size de hızlandırılmış şekilde çekerim büyük ihtimal. Bilmiyorum. Bilemedim. Neyse şimdi kapatayım. Görüşürüz sonra. Arkadaşlarım makarnam hazır ama hazır sos olanını yaptım. Üşendim diğerini yapmaya çünkü aşırı acıkmıştım. Saat artık 5 oldu. O yüzden de hazır paketi yaptım. Bu da gayet güzel oluyor. Aranızda yemeyenler varsa tavsiye ederim. Şimdi afiyetle yiyeceğim. Herkese selamlar Cuma gününden. Saatlerimiz şu anda 2. Ben de hazırlanıyorum. Hazırlanıyorum dedim yani üstüm falan <laughs> giyindim, çorabımı aldım. Biliyorsunuz ki günlük yarım saat yürüyüş yapmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de dedim annemlerin oraya doğru yürüyeyim. Hem işim vardı, onu hallederim. Ay, hurmamı yedim. 3 tane hurma çok güzelmiş Mert'in aldığı. Gerçekten böyle etli etli güzel hurmaydı. Günlük 3 tane yiyorum. Ondan sonra ada çayımı içtim bir tane. Ondan da günlük yine 1 ya da 2 bardak iç dedi doktorum. Pilates topunu hala çıkarmadık bazanın altından. Onu çıkarmam lazım. Şişirmesi lazım. Mert'in pompası da vardı zaten. Onu da hallederiz bugün. Dedim şimdi en azından yürüyüşümü yapayım. Çorap giymek o kadar zor ki <laughs> kocacığım. Mert evdeyken ne güzel destek oluyordu. Göbek gitgide büyüdüğü için artık da doğuma hazırlandığı için biraz daha aşağıya düştü deniliyor galiba. Biraz da yaygınlaştı, bir şeyler oldu. Zorlanıyorum ama ondan önce bir önceki attığım oda turuna çok güzel yorumlar geldi gerçekten. Mert'le birlikte çektiğimiz için. Aradan böyle 2-3 tane çıktı saçma sapan yorumlar. Sildim onları da zaten. Mert'le video çekmemi isteyen çok oluyor. Mert'i çok seven var. Gerçekten var. Ben bunu anladım. Çünkü bayağı bir yorum geldi. Mert'le şakalaşmalarımızı seviyorsunuz. Böyle takışmalarımızı seviyorsunuz. Artık çoğunuz da biraz da olsa Mert'i anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yani beni uyuz etmek için kurduğu cümleler falan çoğunuzun hoşuna gidiyor. Biz de tartıştığımız için böyle şakalaşıyoruz. Bundan sonra büyük ihtimal vloglarda gösteririm. Ben aslında pek vloglarda kendim harici birini göstermeyi sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok saçma sapan yorumlar geliyor. Neyse. Kocişim bana sürpriz yapmış ve telefon almış. Bir saat oluyor mu acaba? Bir saat oluyordur herhalde. Şey falan yaptım. Eski telefonumdaki şeyleri buna geçirdim. Uygulamaları, fotoğrafları falan. Ay, kendime iki tane de kılıf sipariş verdim hemen. Cicik kılıfı yoktu çünkü. Buradan da Beyişkom'a çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Biz hep böyle geriden geliyoruz arkadaşlar. iPhone 12 çıktı. Yo, iPhone 12 çıkmamıştı, pardon. Tabii çıkmamıştı, özür dilerim. iPhone 11 vardı bende biliyorsunuz ki. Telefonumdan da memnunum bu arada. Önümüzdeki ay Aralık'ta tam bir sene olacaktı.
Ama ne yalan söyleyeyim, yeni bir telefonda istiyordum. <laughs> 12 Pro istiyordum. Mertişko'da bugün sürpriz yapmış. Telefon almış, getirmiş. Teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Ben zaten hep gold rengi kullanıyorum ya da beyazını kullanıyordum. Ya ben liseden beri iPhone kullanıyorum arkadaşlar. Arada Samsung kullandığım da oldu böyle. Mertlik çıktığım zamanlarda falan Samsung almıştık ama sonra dayanamayıp yine iPhone'a dönmüştüm. Ben iPhone'cuyum, bilmiyorum. Ve şimdi video falan editlediğim için iPhone daha iyi oluyor, iMovie'nin programı. Neyse, çenem düştü. Bugün BİM'in günü, Cuma günü. Orayı da bu arada kendi saçıma maşa yapmaya <laughs> çalıştım. Yapamadım. Kısa saça maşa yapmak çok zormuş. Benim saçım kırmızıyken, uzunken hep maşa yapıyordum biliyorsunuz ki. Yapamadım. Bir saçma sapan bir şeyler oldu ama bu akşam saçımı yıkayacağım. Yeniden deneyeceğim. Pes etmek yok. Çünkü maşalı saçımı çok beğendim. Hadi o zaman çıkalım. Ay, evin içi o kadar karanlık ki yani gerçekten insan video çekesi gelmiyor. Normalde bugün hastane çantasını hazırlayacaktım sizlerle de. Hava çok kötü yani, çekesim yok. O yüzden bilmiyorum, yarın falan yaparız. Ben şimdi annemden oradan geldim. Kendime bir şeyler hazırlayacağım. Markete uğradım. Islak mendil aldım. Bir de şöyle A101'de hastane çıkışı diye bir şey satılıyordu. Kumaşı aşırı güzeldi. Aslında dediğim gibi ekstra hastane çıkışı almayacaktım ama bunu şu sebepten aldım. Bizim hiç böyle yandan açılan bir şeyimiz yok. O yüzden de böyle bir şey tercih ettim. Bir de renkleri de tam benlik. Şöyle beresi var, şapkası. Şöyle patikli altı var. Eldiven, bir de şöyle önlüğü var. Bunu hemen şimdi yıkayacağım. Şöyle bırakıp geliyorum. Oh, kız yoruldum. Bayağı bir gezdim bugün yani. İşlerim vardı. Onları halletmeye çalıştım. Süt aldım. Yine biliyorsunuz her market alışverişinde. Kabak aldım. A101'den fazla güzel yoktu. O yüzden 2 tane aldım sadece bugünlük. Şöyle bez aldım yedek. Bir de biraz patates aldım. Buzluğumda şey var, dilimlenmiş patates var. Pek böyle tüketmiyoruz ama şimdi fırında kabak ve patates yapacağım için. Bir de yoğurdum yoktu. Yoğurt aldım. İşte geldim, buradayım arkadaşlar. Şimdi kabaklarımızı yıkayacağız. Mecbur Esra Erol'u açtım. İzleyecek hiçbir şey yok. Yeni bir diziye başlamayı düşünüyorum. O da sanırım ya Yaprak Dökümü olacak ya da Yalan Dünya. Yani ikisinin de arasındaki çelişki gerçekten. İkisinden birine başlayacağım bakalım.
İki kabak, iki patatesten yapıyorum çünkü Mert kabak yemiyor. O yüzden de fazla yapmıyorum. Kabak da zaten hemen küçülüyor biliyorsunuz ki. Şimdi kabağı fırına sürünce de hemen o A101'den aldığım bebek kıyafetini yıkayacağım. Kısa programı hemen atayım kurusun. Çünkü bir aksilik çıkmazsa yarın siz söyleyin. Hastane çantası videosunu çekmek istiyorum arkadaşlarım. Şimdi bu arada soyacak kullanmaya başladım. Eski takipçilerim bilir. <laughs> Her sebzede meyvede kullanamasam da kullanmaya çalışıyorum. Şu kabağın şu verdiği his var ya, beni benden alıyor. Aslında evi de süpürmem lazım. Ya da robotumu çalıştırsam. Bilemedim. Neyse ben şimdi hızlanıyorum minnoşlarım. Görüşürüz bir yerlerde. Açarım ben mutlaka. Biliyorsunuz ki boş muhabbet yapmayı çok severim. <laughs> Şimdi kabağımızı, patatesimizi doğradık. Hemen biraz tuz. Ay böyle tuzları da hiç sevmiyorum da dün söyledim ya, paket tuz yoktu. Vardı da markasını anlayamadım ne olduğunu. <laughs> Hep alışmışız şeye, billur tuza. Bu arada çok az akıyor şu an. Belki size çok gelebilir ama. Daha sonra hemen zeytinyağı kullanıyoruz. Ben böyle şeylerden ayçiçek yağı sevmiyorum arkadaşlar. Salatada falan da sevmem. Sirke sevmem mesela. Daha sonra efendim hemen toz biberimiz. Sonracığıma kırmızı biberimiz, pul biberimiz. Bazen nane de koyuyorum ama bu sefer koymayacağım. Sadece böyle tuz ve biberle yapmak istedi canım. Şöyle karıştırıyorum ve şarjım bitiyor her zamanki gibi. Sizi burada bırakıyorum. Telefonumu şarja takıyorum. Daha sonra geliyorum. Tamam mı? Bekleyin. Evet, kabağımız ve patatesimiz hazır. Ay flaş açıldı, garip görünüyor. Tabi bunun hepsini yiyemem. Tepsidekinin hepsini koydum. Artanı saklama kabına koyarım. Burada da yoğurdum ve suyum. Çavdarlı ekmeğimle birlikte şimdi karnımı doyuracağım. Çok açım. Kahvaltıyla duruyorum.
Hello, cumartesi günden merhabalar. Bugün artık o gün geldi arkadaşlar. <laughs> Bir saniye, yalan dünyaya başladım bu arada. Bugün artık o gün geldi ve hastane çantasını hazırlayacağız sizlerle ama hastaneye götüreceğim havluları yıkamayı unutmuşum. Onları yıkadım, kurutmaya attım. Şimdi bitmesini bekliyorum. O sırada da biraz böyle makyaj yaptım. Biraz mı? Biraz yani. <laughs> Biraz makyaj yaptım ve hazırlandım. Şimdi size şey göstereceğim. Kılıflarımı göstereceğim çünkü bayılacaksınız. <laughs> Renklerine ben bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bakar mısınız? Bir tane böyle pembeli aldım. Bu arada orijinaline yakın. Birebir orijinal diyemem. Ben diğer iPhone 11'imde orijinal kullanıyordum. Ama gayet yakın. Güzel. Fiyatı uygun. Bir böyle pembe aldım. Bir de böyle yeşil aldım. Yeşil daha da bir güzel duruyor sanki. Ne dersiniz? Bir yandan bildirim <laughs> gelmiş, ona bakıyorum. Yeşilini de çok beğendim. Maskara biliyorsunuz ki benim kırmızı çizgim. Ben de evi süpürdüm. Daha doğrusu robot süpürdü. Ben de hemen bir sildim mopumla. Başka da hiçbir işim yok. Bugün inşallah havada çok güzel, güneşli. Hazır güneş varken hemen hastane çantasını hazırlamak istiyorum ve Yaman Ali'nin odasını hazırlayacağım. Çünkü bizim evimizin en güzel güneş alan odası orası arkadaşlar. Bu konuda bebiş şanslı. Evet, maskaramızı sürdük. Şimdi ne giyeceğime falan ben bir karar vereyim. Ne giyeceğimi bilmiyorum çünkü. Ondan sonra da inşallah video çekimine başlayacağız. Size hemen bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben tırnaklarımda birkaç ay kalıcı oje kullanmak gibi bir hata yaptım. Çünkü bu arada hevesimi aldım. Bir yönden de iyi oldu ama tırnaklarım çok kötü olmuştu. Daha önceden bahsettim. Instagram'dan da hatta sordum. Bildiğiniz kağıt gibiydi. Yani mandalina soyamıyordum. Kargo poşeti açamıyordum. Düşünsenize yani şuramı mesela kolumu kaşıyacağım. Pat, tırnağım kırılıyor mu? Böyle kökünden falan kırılıyordu yani. Ciddi anlamda çok kötüydü. Ortalama bir aydır şunu kullanıyorum. Eylül Öztürk'ün ürünü. Bunun linkini mutlaka koyacağım. O kadar uygun fiyatlı ki. Haftada bir ya da iki kere değiştirmeniz, yenilemeniz gerekiyor. Ben haftada iki kere yeniliyordum. Bunu sürüyorum tırnaklarıma. Üstüne de normal kendi ojemi sürüyorum. Gerçi şu an ojelerim çıktı ama üstüne de kendi kullanmak istediğim ojeyi sürüyorum. O kadar güzel ki tırnaklarım uzadı. Ya oje yok ki size göstermek istemiyorum şimdi. Tırnaklarım uzadı. Bakın.
Artık kırılmıyor. Kargo açabiliyorum. Kolumu kaşıyabiliyorum. Mandalina <laughs> soyabiliyorum. O yüzden eğer sizler de benim gibi tırnak sorunu yaşadıysanız bunu alın. Benim yani tırnaklarımdan önceden biliyorsunuz bıçak gibiydi yani. Hiç sapasağlam bir tırnak yapım vardı ama işte mahvetti bu kalıcı oje. O yüzden bunu sizlere öneriyorum. Ben şimdi gidiyorum dolabıma ve kendime giyecek bir şeyler ayarlıyorum. Ondan sonra da video çekimine başlıyorum. Daha sonra sizlerle devam ederiz zaten. Kız piştim. Sıcakladım. Neyse hastane çantamızı hazırladık. Şükürler olsun bitti. Of ama çok daraldım. Bir de tek başımayım, böyle kapak fotoğrafı falan çekmekte zorlandım. Neyse artık olduğu kadar olmadığı kader demişler. Şimdi artık ben kapatayım bence ya. Bugün yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda elbet ki görüşürüz. Sevgiyle kalın. Instagram'dan takip etmek isterseniz Instagram adresimi de bırakıyorum buraya. Hepinizi öptüm. Hoşçakalın.